Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim Allah. Rabbim Allah. Rehberim Kur'an. Rehberim Kur'an. Örneğim Resulullah'tır. Örneğim Resulullah'tır. Davam. Davam. İnsanları kura kulluktan kurtarmak. İnsanları kura kulluktan kurtarmak. Yalnız Allah'a kul yapmaktır. Yalnız Allah'a Hedefim hedefim ümmeti uyandırmak uyandırma. İslam medeniyeti kurmaktır İslam medeniyeti kurmaktır. İzzeti imanda İzzeti Kuvveti cemaatte Kuvveti cemaatte. Rahmeti tahte gören rahmeti tahte gören. Öncü, nesil Öncü nesil olmaktır Ey Rabbim Ey. Sadık kardeşlerime sadık kalacağıma Tüm müminleri, tüm müminleri kardeşim, olarak kardeşim olarak göreceğime Tüm dünyada senin hakimiyetini sağlayıp, senin hakimiyetini sağlayıp İslam medeniyeti kuruluncaya, kuruluncaya kadar Mücadele hayatım İslam'a fedadır. Hayatım İslam'a fedadır. İstikbal İslam'ındır.